Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda CSS'e nasıl erişiriz, nasıl tanımlamalarını yaparız, bunlardan bahsedeceğiz. Nasıl erişiriz derken şunu kastediyorum arkadaşlar. İlk başta ilk videoda gösterdiğim gibi buraya isterseniz bir style açıp bunun içerisinde yazdığınız kodlarla erişebiliyorsunuz etiketlerinize. Ya da daha böyle biraz daha ilkel diyeyim artık. İlkel bir yöntemi var. Ya da şu şekilde içerisinde style yazıp, etiketimiz içerisinde style yazıp buradan artık bunların renklerini değiştirebiliyorsunuz. Ya da tüm tabii ki CSS özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Aynı özellikleri kullanabiliyorsunuz yukarıda kullanabildiğiniz. Bu bir başlık etiketidir diyelim. Balık değil tabii ki, başlık. Bunu çalıştırdığımız zaman bakın göreceksiniz ki yazımız kırmızı olmuş oldu. Aynen bu şekilde. Zaten dışarıda yazdığımızda da aynı şekildeydi. Tekrar onu da göstermiş olayım. Buraya style'ımızı açıyorduk. Ne yapıyorduk? H1 için yapacağımız için H1'e yaptık. Bunun da color'ını red dedik. Nokta virgülümüzü koyduk. Kaydettik. Bakın baktığınız zaman hala aynı şekilde kırmızı olduğunu görebiliyoruz. Ya da blue yapalım. Farklı değiştiğini görmüş olun. Hani çalıştığını. Bu sefer blue olmuş oldu. Bunlar biraz daha basit ve daha çok kullanılmayan açıkçası arkadaşlar yöntemler. Özellikle içine yazma yöntemi çok tercih edilmez. Çünkü düşünsenize yani güzelce bir değişiklik yapacaksınız. Ben sadece şu an renk değiştirdim ama işte font ailesini yazı ailesini değiştirebilirsiniz, büyüklüğünü değiştirebilirsiniz, renk verirsiniz, border verirsiniz. Daha da bir sürü bir şey yapabilirsiniz yani bunun için. Burayı böyle dümdüz yazdığınızı düşünün. Çok da mantıklı değil açıkçası. Ya da burada style'ın içerisinde tamam biraz daha düzenli, biraz daha düzgün olmuş oluyor. Ama yine de baktığınız zaman yani burada sizin HTML yazdığınız sayfanızın içeriklerini barındıran yer çok fazla bu şekilde dolu olmuş oluyor. Arkadaşlar bunun yerine o yüzden bunu da kaldırıyoruz şimdilik. Bunun yerine o yüzden arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada yeni bir file açıyorsunuz. New file diyorsunuz. Biz buna diyelim ki ilk CSS dosyası. Nokta diyoruz. Uzantısını aşağıda nasıl HTML veriyorsak burada da CSS veriyoruz ve bunu kaydediyoruz. Yani Enter'a basıp ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar burası şu style'ın, tekrar göstereyim. Şu style'ın içi demek. Yani buraya yazdığınız her şey, şuraya yazdığınız her şey buraya yazılmış gibi düşünün. Sadece yani bunun başında ve sonunda görünmeyen bir style olduğunu düşünün. Style etiketi olduğunu düşünün. Bunun içerisiyle burası komple birebir aynılar. Mesela nasıl hemen gösterelim. Tabii buraya birkaç tane daha bir şey ekleyelim ki biraz daha görmüş olalım. Bu da bir başlık etiketidir diyelim.
Buraya bir tane P koyalım. Bu da paragraf etiketidir diyelim. Şöyle şunu düzgün yazalım. Bir tane daha koyalım bundan. Bu da bir paragraf etiketi olsun. Tamam. 4 tane burada etiketli özelliğimiz var. Şimdi geliyoruz. Biz diyebiliriz ki bizim H1'imiz color'ı olsun ki red. Kırmızı olmuş olsun. Font family'si, yani font tipi, font ailesi cursive olmuş olsun. İşte şöyle background color verelim biz buna. Arka plan rengi de işte ne bileyim gri olmuş olsun mesela. Bunu dedik. Tabii ki bir önceki derste gördüklerimizde biraz bakmış olalım. Şu ikincisi kalsın H2 ama bir şey yapmak istemiyorum şu anda. ID'ye gelip buraya da mesela buna P1, şuna da class verelim. Buna da P2 diyebiliriz. Bunu kaydettik. Sonra geldik buraya. Neydi? Hangisi ID'ydi? P1 olan ID'ydi. O zaman ne yapıyoruz? Deyip P1 dedikten sonra buraya istediğimiz şeyleri yazabiliyoruz. Mesela bunun da color'ı green olmuş olsun. Yani yeşil olmuş olsun. İşte border'ı dots olmuş olsun ve blue olmuş olsun. Çok da düşünmeye gerek yok. Bir de border radius'unu da değiştirelim. Border radius'u da görünsün biraz 5 piksel olmuş olsun. Şimdi bunlar ne diye soracak olursanız bunları tabii ki ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ben şimdi sadece bu dosyayı nasıl burada çağırıp da bunları etkileşime sokuyoruz bunu göstermek için yapıyorum. Da biraz da güzel dursun için, durması için birazcık şey yapıyorum sadece. Yani çok güzel durmayacak ama örnekler vermeye çalışıyorum sizler için. Bunun da color'ı yellow green olsun. Çok da yellow göz alabiliyor. Tamam, buna başka bir şey vermeyeceğim arkadaşlar. Bunu kaydettik. Şimdi tabii ki böyle yaptığımızda hiçbir şey olmayacak. Çünkü bunu buraya yazdık. Bunu buraya yazdık. İkisinin birbirinden haberi yok. Arkadaşlar o yüzden biz buraya bir tane link etiketimiz var. Biz buraya bunu açıyoruz ve bu sonu olmayan bir etikettir. Yani link açıp kapatırsınız bu şekilde, bir sonu yok. Hani niye bende o çıkmıyor falan diye düşünmeyin. Buraya da rel veriyoruz. Relationship'ini belirtmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani bağlantılı olduğu doküman tipini belirtmiş oluyoruz bir nebze. Buraya da diyoruz ki style sheet demiş oluyoruz ve buraya href veriyoruz. Bunu eğer HTML serimizi izlediyseniz A etiketinden bilirsiniz. Uzantımızı vermek için kullandığımız bir özellikti href etiketimiz. Href özelliğimiz daha doğrusu. Ve bakın ben buraya href yazdığım zaman bana iki tane şey öneriyor. How to HTML mi, ilk CSS dosyası CSS mi diyor.
Biz de olarak ilk CSS dosyasını seçmiş olacağız çünkü CSS özelliğine sahip olduğu için. Arkadaşlar, bunu yazmanız yeterli. Bunu yazdıktan sonra bağlı olduğu özelliği style olarak görüp sonra gidiyor buradaki linke, bu linkteki özellikleri alıyor. H1 ise H1'e, işte ne bileyim ID'si hangisi ise hangisine bunları uygulamış oluyor. Hemen çalıştıralım ve görelim. Açtık. Şunu kapatabiliriz. Bakın biz H1'imiz, P'miz, yani ID'si P1 olan, bu da class'ı P2 olan. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet de çalışmış oldu. Ve baktığınız zaman HTML yazacağınız yerde herhangi bir CSS'e dair aslında bir şey yok şu anda. Yani siz gayet de CSS olan işinizi, ki farklı bir iş, bu etiketlerle sayfaya bu ürün yerleştirme, bu şekilde söyleyebiliriz. Bu ise o ürünleri güzelleştirme yöntemi. Farklı yerlerde olmaları çok daha mantıklı. O yüzden bu şekilde kullanımı var arkadaşlar. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bize derslerimizin ilerleyen kısımlarında eğer kısa bir şey göstermeyeceksem genelde bu şekilde ek dosya açarak anlatmayı düşünüyorum. Çok daha mantıklı ve yararlı olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.